Merhaba arkadaşlar, JSPS Pusulası kanalına hoş geldiniz. Konumuz 2803 sayılı Jandarma Teşkilat, Görev ve Yetkileri Kanunu. Bu kanunun tümünden sorumlusunuz. Her yıl 2 veya 3'er soru gelmekte. Bu kanunun uzun olması, sizde korku yaratmasın, mesleğimiz gereği birçok konuyu zaten bilmekteyiz. Koyu renkli altı çizili yerleri mutlaka bilmemiz gerekiyor. JSPS Pusulası kanalını takip etmeyi, beğeni atmayı ve zili açmayı unutmayın. Notları mutlaka temin edip altını çizerek ve önemli dediğimiz yerleri tekrar ederek çalışın. Amaç. Madde 1. Bu kanun, Türkiye Cumhuriyeti Jandarma Teşkilatı'nın görev, yetki ve sorumluluklarına, hizmetin gerektirdiği bağlılık ve ilişkilere, teşkilat ve konuşa ait esas ve usulleri düzenler. Kapsam. Madde 2. Bu kanun, Jandarma Teşkilatı'ndaki karargah, birlik ve kurumlar ile buralarda hizmet gören personeli ve bunlarla ilgili faaliyet ve esasları kapsar. Tanım. Madde 3. Türkiye Cumhuriyeti Jandarması, emniyet ve asayiş ile kamu düzeninin korunmasını sağlayan ve diğer kanunların ve Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin verdiği görevleri yerine getiren silahlı genel kolluk kuvvetidir. Bağlılık. Jandarma Genel Komutanlığı İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır. Kuruluş ve Teşkilat. Jandarma Genel Komutanlığı'nın kuruluş ve kadrolarıyla konuş yerleri, İçişleri Bakanlığı'nca düzenlenir. Ancak seferberlik ve savaşta kuvvet komutanlıkları emrine girecek birliklerin kuruluş ve kadrolarıyla konuş yerlerinin düzenlenmesinde Genelkurmay Başkanlığı'nın görüşü alınır. Jandarma birliklerinin kuruluş ve konuşlarının düzenlenmesinde mülki taksimat esas alınır. Ancak geçici olarak birden çok ili içine alan bölge teşkilatı da kurulabilir. Bölge komutanı, bölge teşkilatının konuşlu bulunduğu ilin valisine karşı sorumlu olarak görev yapar. Madde 6. Jandarma Genel Komutanı, tüm Jandarma Teşkilatı'nın komutanıdır. Jandarma Genel Komutanı, teşkilatın sevk ve idaresinden, kanun ve nizam hükümlerinin icrasını sağlamaktan, bunlara dayalı olarak verilen emir ve kararların uygulanmasından sorumludur. Jandarmanın genel olarak görevleri. A. Mülki görevleri, emniyet ve asayiş ile kamu düzenini sağlamak, korumak ve kollamak, kaçakçılığı men, takip ve tahkik etmek, suç işlenmesini önlemek için gerekli tedbirleri almak ve uygulamak, ceza infaz kurumları ve tutukevlerinin dış korunmalarını yapmak, B ve C bentlerinde belirtilen görevler dışında kalan ve diğer kanun ve nizam hükümlerinin icrası ile bunlara dayalı emir ve kararlar. B. Adli görevleri, işlenmiş suçlarla ilgili olarak kanunlarda belirtilen işlemleri yapmak ve bunlara ilişkin adli hizmetleri yerine getirmek.
C. Askeri görevleri, kanunlarla ve Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle verilen askeri hizmetleri yerine getirmek. Jandarmanın seferberlik ve savaş halindeki görevleri. Jandarma birlikleri, seferberlik ve savaş hallerinde, Cumhurbaşkanı kararıyla belirlenecek bölümleriyle kuvvet komutanlıkları emrine girer, kalan bölümüyle normal görevlerine devam eder. Ayrıca, jandarma birlikleri, Genelkurmay Başkanlığı'nın talebi üzerine İçişleri Bakanı'nın, illerde ise garnizon komutanının talep etmesi halinde, valinin onayıyla kendilerine verilen askeri görevleri de yaparlar. Madde 9. Kanun ve nizamlar ile bunlara dayalı olarak verilen emir ve kararların öngörmediği hiçbir görev jandarmadan istenemez. Jandarmanın görev ve sorumluluk alanı. Madde 10. Jandarmanın genel olarak görev ve sorumluluk alanı, polis görev sahası dışı olup, bu alanlar il ve ilçe belediye hudutları haricinde kalan veya polis teşkilatı bulunmayan yerlerdir. Ancak, belediye sınırları içinde olmakla birlikte hizmet gerekleri bakımından uygun görülen yerler, jandarmanın görev ve sorumluluk alanı olarak tespit edilebilir. İçişleri Bakanı'nın kararıyla bir il veya ilçenin tamamı polis ya da jandarma görev ve sorumluluk alanı olarak belirlenebilir. İl ve ilçelerdeki jandarma ve polis sorumluluk alanlarının sınırları, ilçelerde kaymakam, illerde vali veya görevlendireceği vali yardımcısı başkanlığında, jandarma ve emniyet temsilcilerinin katılacağı bir komisyon tarafından belirlenir. Komisyon, vali veya kaymakamın çağrısı üzerine toplanır. Büyükşehir, il veya ilçe belediyesi kurulması, kaldırılması ya da kentleşme veya diğer sebeplerle sınırlarda değişiklik olması halinde, değişikliğin yürürlüğe girdiği tarihten itibaren en geç 3 ay içerisinde sorumluluk alanları yeniden düzenlenir. Komisyon tarafından alınan kararlar, İçişleri Bakanı'nın onayıyla yürürlüğe girer. Belirlenen sorumluluk alanlarının sınırları karara eklenen bir harita veya kroki üzerinde gösterilir. Jandarma, kendisine verilen görevlerin ifası ile ilgili olarak diğer güvenlik kuvvetleri ile işbirliği ve koordinasyonda bulunur. Jandarma veya emniyet teşkilatı, kendi sorumluluk sahasında yetersiz kaldıkları veya kalacaklarının değerlendirilmesi halinde, mahalli mülki amirler tarafından birbirlerinin sorumluluk sahalarında geçici olarak görevlendirilebilirler. Jandarmanın diğer güvenlik kuvvetleriyle işbirliği ve koordinasyon esasları ve emir komuta ilişkileri yönetmelikte belirlenir. Silah kullanma yetkisi. Madde 11. Jandarma, kendisine verilen görevlerin ifası sırasında hizmet özelliğine uygun ve görevin gereği olarak kanunlarda öngörülen silah kullanma yetkisine sahiptir.
Jandarma Genel Komutanı tüm jandarma ilişkiler, çalışma ve işbirliği esasları. Madde 12 Lüzum görüldüğü hallerde İçişleri Bakanı tarafından, Emniyet Genel Müdürlüğü, Sahil Güvenlik Komutanlığı ve Jandarma Genel Komutanlığı arasında her kademedeki personel, geçici olarak görevlendirilebilir. İçişleri Bakanı bu yetkisini il valilerine devredebilir. Ayrıca, İçişleri Bakanı'nın onayıyla, Emniyet Genel Müdürlüğü, Sahil Güvenlik Komutanlığı ve Jandarma Genel Komutanlığı silah, mühimmat, teçhizat, taşıt ve diğer taşınırları ile taşınmazlarını birbirlerine geçici olarak tahsis edebilirler veya bedelsiz olarak devredebilirler. Bu maddenin uygulanmasına ilişkin usul ve esaslar, İçişleri Bakanlığı'nca yürürlüğe konulan yönetmelikte belirlenir. Personel, kaynakları ve uygulanacak mevzuat. Jandarma hizmetleri sınıfı personelinin her türlü özlük işlerinde, bu kanunda hüküm bulunmayan hallerde 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu uygulanır. Ancak, nasip ve terfi, aylık ve diğer mali ve sosyal haklar bakımından statü ve rütbelerine göre. 926 sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu, 4678 sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri'nde istihdam edilecek sözleşmeli subay ve astsubaylar hakkında kanun, 3466 sayılı Uzman Jandarma Kanunu, 3269 sayılı Uzman Erbaş Kanunu ile 6191 sayılı Sözleşmeli Erbaş ve Er Kanunu'na tabi personel hakkındaki hükümler uygulanır. Jandarma hizmetleri sınıfı hariç olmak üzere, Jandarma Genel Komutanlığı'nın diğer hizmet sınıflarındaki kadrolarında bulunan devlet memurları, Türk Silahlı Kuvvetleri kadrolarındaki emsallerinin yararlandığı mali ve sosyal haklardan aynı şekilde yararlanırlar. Subaylığa ve astsubaylığa nasip işlemleri, İçişleri Bakanlığı'nın onayıyla yapılır. Rütbelerindeki bekleme süresinin dolması ya da kadrosuzluk nedenleriyle emekliliğe sevk edilme durumunda olan, ancak hizmetlerine ihtiyaç duyulan albaylar 60 yaşına, generaller ise 65 yaşına kadar İçişleri Bakanı'nın onayıyla görevde bırakılabilirler. İlgili personel, personel kaynağı planlaması, iç güvenlik politikaları ve gelişen güvenlik ihtiyaçlarına göre, albay ve üstü rütbelerde bekleme süreleri dolmadan kadrosuzluk tazminatı ödenmek suretiyle, Cumhurbaşkanı onayı ile emekliye sevk edilebilir. Uzman jandarma ve uzman erbaşların nasip ve terfileri Jandarma Genel Komutanlığı'nca özel kanunlarına göre yapılır. Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi ve buna bağlı eğitim-öğretim kurumlarında eğitim-öğrenim görecekler hakkında güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması kanununa göre güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılır. Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi.
Madde 13a Jandarma ve Sahil Güvenlik Teşkilatlarının subay ve astsubay ve diğer personel ihtiyacını karşılamak, ön lisans, lisans ve lisansüstü eğitim öğretim, bilimsel araştırma, yayın yapmak üzere bünyesinde fakülte, enstitü, astsubay meslek yüksekokulları, eğitim ve araştırma merkezleri ve kurslar bulunan bir yükseköğretim kurumu olarak İçişleri Bakanlığı'na bağlı Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi kurulmuştur. Akademinin ihtiyaçları Jandarma Genel Komutanlığı bütçesinden karşılanır. Akademinin eğitim öğretim ve yönetim işleri Akademi Başkanı tarafından yürütülür. Akademi Başkanı ve dekanların ataması İçişleri Bakanı tarafından atanır. Akademi Başkanı'na yardımcı olmak üzere albaylar veya öğretim üyeleri arasından İçişleri Bakanı tarafından en fazla 4 başkan yardımcısı atanır. Akademi Başkanı, eğitim öğretim ve yönetim işlerinin düzenli bir şekilde yerine getirilmesinden, gözetim ve denetiminden, takip ve kontrol edilmesinden sorumludur. En az 4 yıl süreli fakülte bitirenlerden muvazzaf subay olmak için başvuranlar ile, fakülte veya yüksekokul bitirenlerden muvazzaf astsubay olmak için başvuranlar, düzeltilmemiş nüfus kaydına göre müracaat yapılan yılın Ocak ayının ilk günü itibarıyla 27 yaşını, lisansüstü öğrenimi tamamlamış olanlar ise 32 yaşını bitirmemiş olmak. Yönetmelikte öngörülen sınavlar ile uygulanacak temel askerlik veya kolluk eğitiminde başarılı olmak ve diğer nitelikleri de haiz bulunmak şartıyla. Jandarma Genel Komutanlığı veya Sahil Güvenlik Komutanlığı tarafından gösterilecek lüzum ve İçişleri Bakanı'nın uygun görmesi halinde ilgili branşlara nasbedilebilirler. Akademide öğrenim gören öğrencilerin aşağıdaki hallerde öğrenimlerine son verilir. A. Bu kanun hükümlerine göre çıkarılacak yönetmelikle belirlenecek ahlak notu yetersiz olanlar. B. Haklarında öğrenim gördükleri kurumdan çıkarma cezası verilerek, cezası kesinleşenler. C. Öğrenimlerini mevzuatta belirlenen azami süre içerisinde tamamlayamayanlar. D. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre memur olma niteliğini kaybedenler. E. Sağlık kurullarınca verilecek raporlara dayalı olarak akademide öğrenime devam imkanı kalmadığı ilgili komutanlığın sağlık komisyonunca belirlenenler. F. Giriş ile ilgili nitelikleri taşımadıkları öğrenim sırasında anlaşılanlar. G. 4678 sayılı kanun kapsamında ön sözleşme yapılan subay ve astsubay adaylarından kendi isteğiyle ayrılmak isteyenler. Yumuşak G. Bakanlıkça belirlenen devamsızlık süresi sonunda ilişki kesilmesine karar verilenler. Jandarma subay, astsubay ve uzman jandarmanın atanma ve yer değiştirme. Madde 14. Jandarma Genel Komutanı, Genel Komutan Yardımcıları, generaller, bölge ve il jandarma komutanları dışında kalanlar İçişleri Bakanınca yapılır.
İhtisaslaşma gereği olarak özel eğitim görmüş personel nokta atamasına tabi tutulabilir. Nokta ataması yapılmayan subay, astsubay ve uzman jandarmalar valilik emrine atanır ve bunların istihdam yerleri, il içi yer değiştirmeleri vali tarafından yapılır. Hizmet gerekleri bakımından uygun görülmesi halinde, il jandarma komutanlıklarına general rütbesindeki subaylar da atanabilir. Disiplin ve soruşturma usulleri. Jandarma personeli hakkında disiplin ve soruşturma işlemleri aşağıdaki usullere göre yapılır. A. Disiplin işleri özel kanun hükümlerine göre yürütülür. B. Jandarma personelinin mülki görevlerinden doğan suçlarında, özel kanunların hükümleri saklı kalmak şartıyla, 4483 sayılı memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanun hükümlerine göre işlem yapılır. C. Adli görevlerinden doğan suçlarda, 5271 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun hükmü uygulanır. D. Jandarma personeline askeri görev verildiği takdirde, bu görevlerden doğan suçların muhakemesi, jandarma personelinin emrine verildiği askeri birlik personelini muhakeme etmekle görevli ve yetkili olan mahkemede görülür. E. Jandarma personelinin kişisel suçlarında genel hükümlere göre işlem yapılır. Ertelenmiş, seçenek yaptırımlara çevrilmiş, hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verilmiş, affa uğramış veya 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 53. maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile. Devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, milli savunmaya karşı suçlar, devlet sırlarına karşı suçlar ve casusluk, zimmet, irtikap, rüşvet, iftira, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihale fesat karıştırma, edimin ifasına fesat karıştırma. Suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama veya kaçakçılık suçlarından ya da kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasına mahkum olan Jandarma Genel Komutanlığı'nda görevli subay, astsubay ve uzman jandarmaların komutanlıkla ilişikleri İçişleri Bakanı'nın onayı ile kesilir. Erbaş ve erlerin üst ve eşyalarının aranması. Madde 15a. Tehlikenin veya suç işlenmesinin önlenmesi amacıyla usulüne göre verilmiş, sulh ceza hakimi kararı üzerine, jandarma hizmet binaları ve eklentilerinde, askerlik yükümlülüğünü yerine getiren erbaş ve erlerin üstü, özel kağıtları ve eşyası aranır, gerekli tedbirler alınır. Suç delilleri koruma altına alınarak, 5271 sayılı kanun hükümlerine göre gerekli işlemler yapılır. Arama talep yazısında, arama için makul sebeplerin oluştuğunun, gerekçeleriyle birlikte gösterilmesi gerekir. Arama kararında veya emrinde, aramanın sebebi, konusu ve kapsamı ile yapılacağı yer, zaman ve geçerli olacağı süre belirtilir. Aramanın sonucu, arama kararı veya emri veren merci veya makama bir tutanakla bildirilir.
Konutta ve yerleşim yerinde ve eklentilerinde önleme araması yapılamaz. Özlük hakları. Jandarma Genel Komutanlığı personeli, bu kanunla getirilen hakların yanı sıra, özlük hakları bakımından, 926 sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu ve 657 sayılı E-Devlet Memurları Kanunu ile genel ve özel düzenleme getiren diğer kanunlarla verilen haklardan da yararlanır. Jandarma Genel Komutanlığı fiili kadrolarına atanmış subay, astsubay ve uzman jandarma ve uzman erbaşlara, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda belirtilen en yüksek devlet memuru aylığının, ek gösterge dahil. A. Komando ve sınır birliklerinde %52,19. B. Diğer karargah, birlik ve kurumlarda %40,20. Tutarını geçmemek üzere İçişleri Bakanlığı'nca belirlenecek usul ve esaslara göre fazla çalışma karşılığı asayiş tazminatı ödenir. Bu tazminattan damga vergisi hariç herhangi bir vergi ve kesinti yapılmaz. Yönetmelik. Bu kanunla münhasıran yönetmelik çıkarılması öngörülen hususların yanı sıra jandarmanın teşkilat, görev, yetki ve sorumlulukları, diğer makamlarla ilişkileri, birlikte çalışma ve işbirliği esasları dahil komuta ve kontrol ilişkileri ile jandarma personelinin terfi işleri, değerlendirme, ödüllendirme, kılık ve kıyafet ve kanunun uygulanmasına ilişkin diğer hususlar, Cumhurbaşkanınca yürürlüğe konulan yönetmelikle düzenlenir. Jandarmanın eylem ve işlemleri İçişleri Bakanlığı, mülki idare amirleri ve kendi amirleri tarafından denetlenir ve teftiş edilir. İl Jandarma Komutanı ile Merkez İlçe Jandarma Komutanı hakkında il valisince, İlçe Jandarma Komutanı hakkında kaymakamın değerlendirmesi alınarak il valisi tarafından her yıl sonunda söz konusu kişilerin görevleriyle ilgili olarak değerlendirme raporu düzenlenir. JSPS Pusulası kanalına abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.